Selamlar GoldenEye ailesi. Yine eşsiz bir haftayı geride bıraktık. Hadi gelin birlikte bu hafta kazinomuzda neler yaşandığını hızlıca bir göz atalım. Enerjisi hiç düşmeyen Duet Expose bu hafta da bizlerleydi. Müşterilerimizi bir yanda eğlendirirken bir yandan da coşturdular ve harika bir deneyim sağladılar.
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need smooth operator, smooth operator, smooth operator. Coast to coast.
Ve tabii ki Lucky Weekend çekilişimiz. Her hafta sonu olduğu gibi Cuma ve Cumartesi gecesi çekilişlerimiz devam etti ve bir müşterimize yüz on beş bin T L ve diğer bir müşterimize yüz yirmi beş bin T L ödüllerini vererek kendilerini sevindirdik. Bu hafta böyle geçti. Lakin haftaya sizlere dop dolu bir program bekliyor olacak. yirmi dokuz ve otuz Ekim tarihleri arasında Sunay Çolakov aramızda olacak. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı beraber kutlayacağız. otuz bir Ekim'de ise Lucky Weekend çekilişimizin beş yüz bin T L değerindeki finalini gerçekleştireceğiz. Bu yüzden aramızda olmayı unutmayın. Belki size de çıkabilir. Ve tabii ki bir Kasım gecesi Hakan Peker aramızda olacak. V I P salonumuzda misafirlerimize konser verecek ve herkese unutulmaz bir gece yaşatacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Herkese bol şanslar.